Aslan ile Fare. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ormanın derinliklerinde yaşayan fakat hiç ama hiç yerinde duramayan bir fare varmış. Bir bakarsın toprağın altında, bir bakarsın toprağın üstündeymiş. Bu kadar oradan oraya vızır vızır gezmesine rağmen hep yolları karıştırır, hep de yolunu kaybedermiş. Ben şimdi yukarıya nereden çıkmıştım? Bu taraftan mı? Yok yok, bu tarafta galiba. Ama şurası da mı olabilir acaba? Hayır hayır, burasıydı galiba. Toprağın altındaki yuvasına hep şans eseri geri dönermiş. Günlerden bir gün yine toprağın üzerine çıkmış, tam da evine dönecekken bu sefer yolu da hatırlamış hatırlamasına da çıktığı deliğin dibinde kocaman bir aslan varmış. Pençesini tam deliğin yanına koymuş. Fare şaşırmış. Ne yapacağım ben şimdi diye düşünürken aslan da fareyi fark etmiş. Eyvah demiş. Ne yapacağım ben? Ne kadar şanssızım. Artık sonum geldi. Bu aslan beni midesine tek seferde gönderir diye söyleniyormuş fare. Aslan da farenin söylediklerini dinlerken çok eğlenmeye başlamış. O kadar çok eğlenmiş ki. Şuna bakın hele, nasıl da korktu. Yazık bu zavallıya. Beni çok güldürdün. Bu seferlik bağışlıyorum seni. Hemen evine git hadi, demiş. Fare dönmüş aslana. Gerçekten mi? Aslan kral, senin hakkında ne kadar da yanılmışım. Çok teşekkür ederim sana. Sana çok borçlandım. Borcum borçtur, demiş. Mutlaka bir gün öderim, diye de eklemiş. Aslan farenin yakınına doğru eğilmiş. Şöyle bir fareyi baştan aşağıya bir süzmüş. Farenin sözü biter bitmez de basmış kahkahayı. Seni zavallı fare, bana yardım edecekmiş. Sen kim, bana yardım etmek kim, demiş. Fare aslanın bu davranışına çok üzülmüş. Demek ki bu geçici bir iyilik hali. Aslan özüne dönmeden buradan gitmeliyim demiş. Fare o günden sonra toprağın altında da üstünde de hep çok dikkatli olmuş.
Yine günlerden bir gün hava çok güzelmiş. Aslan bu güzel havanın büyüsüne kapılıp ormanda yürüyüş yaparken ormandan uzaklaşmış. Bunu fark edince de ben ormanın kralıyım, kim bana ne yapabilir ki diyerek yürüyüşüne devam etmiş. Aslan böbürlene böbürlene gezerken kendini aniden bir ağın içinde buluvermiş. Çırpınmaya başlamış. Var gücüyle kükremiş ama hiçbir işe yaramamış. Çaresizce ağın içinde beklemeye başlamış. Üzerinden biraz zaman geçmiş. Bizim gezenti fare yine toprağın üzerine çıkmak istediği bir anda ağların içindeki aslanı fark etmiş. Aslanı görünce çok üzülmüş onun haline. O kocaman aslan kral ne kadar da çaresizmiş. Koşmuş aslanın yanına, başlamış ağları kemirmeye. Küçücük bir fare kurtarmış kocaman aslanı. Aslan utanmış. Çok utanmış. Fareye yaptığı haksızlığı hatırlamış. Sonra özür dilemiş ve teşekkür edip hemen oradan uzaklaşmış.